Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Akrep Burcu'nu neler bekliyormuş hemen onun yorumlamasını yapacağım. Akrep Burcu'nu hem yakın zamanda neler yaşamış hem de şu dönem ve sonrasıyla alakalı, aynı zamanda da 2021 yılı içerisinde neler bekliyormuş hemen onun yorumlamasına geçeceğim ama öncesinde kartlarımı karıştırırken görmüştüm ki Akrep Burcu'nun ilk dönemleri özellikle maddiyatla alakalı, işle ilgili daha çok yoğun olduğu ve bir parayla alakalı beklentisinin olduğu bir süreç olacak. Şu şartlar altında her türlü önümüzdeki yani 2021 yılı içerisinde Akrep Burcu'nun yapacağı yeni bir iş olabilir ya da mevcutta olup da çok üstüne düşmemiş olabilir. Bu şekilde olan bir işle alakalı maddi getirisinin olup ciddi anlamda düşünce olarak da rahatlayacağı bir yıl olacakmış. Akrep Burcu yakın geçmişinde kendisinin yapmış olduğu konularla ilgili kendinin nerede hata yapmış olduğunu düşündüğü bir süreçte olarak görünüyor. Yapmış olduğunuz hata açıkçası karşınızda özellikle iş ve mali durumlarla ilgili olan konularımızda karşınızdaki bir insanın sözüne güvenip ya da onunla konuşmuş olduğunuz şeye inanmak olarak görünüyor. Ama illaki sadece bu değildir. Tabii ki başka detaylar da vardır ama şimdilik bu şekilde bir durumu veriyor. Şu dönemde arkadaşlar mevcut olan yerinizle alakalı bir değişim yaşayıp yaşamama konusunda bir tereddütümüz olacakmış. Hayır, bir süre daha mevcut yerinizi ya da mevcut işinizle alakalı bir döngüyü sağlamak konusunda biraz daha dikkatli olacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış. Ve şu süreçte ikili ilişkinizle alakalı olan durumlarda karşınızdaki insanın size karşı destek olmakla alakalı yapacağı bazı konuşmalar olacak. Yalnız anladığım kadarıyla siz karşınızdaki insanın söylemlerini biraz yanlış anlıyorsunuz. Bu yüzden ikili ilişkinizdeki kişiyi şu dönemlerde kırabilirmişsiniz. Dikkat edin diyorum. Önümüzdeki zaman içerisinde ikili ilişkinizle alakalı güya karşınızdaki insanı çok fazla kırdığınızdan dolayı gönül almaya çalışacağınız bir süreç yaşayacaksınız. En azından bunu deniyorsunuz. Fakat yine anlık olarak yaşamış olduğunuz sizin kendi hayatınızla alakalı olan durumlarda bunu birebir olarak ikili ilişkinize yansıtıyorsunuz. Bu otomatikman ilişkinizde dengesiz süreçlerimize sebep oluyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu eleştiri olarak kabul etmeyin. Çok rica ediyorum arkadaşlar. Eleştirmek için söylemiyorum. Sadece tedbir ya da temkinli davranmanız için söylüyorum. Bu konuda uyarı olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki tercih sizin ki daha falınıza başlamadım zaten.
Bu arada insanlar bunu bana rica etmiş arkadaşlar da burç videolarını daha sık yapmamı rica ediyorlar. Umarım izliyorlardır. Bizim yaptığımız şey astrolog tarzında olmadığı için hani burca göre fal baktığımız için çok kısa tarihli yapacak olursam arkadaşlar videolarda çok fazla değişen bir şey olmaz. Ben de sürekli aynı şeyi söylüyormuş gibi olurum. O yüzden bu burç videolarını ayda bir, işte yılda bir defa yapmayı tercih ediyorum. Bilginiz olsun. Şimdi sonuç ve şu anki durumunuz. Şu anki ruh halinizle alakalı durumunuza bakacak olursam birçok konuda açıkçası ailenizle alakalı durumlara endeksli olarak görünüyorsunuz. <clears throat> Ve hatta birçok konu değil, ailenizle alakalı abiniz olabilir, büyük çocuğunuz olabilir arkadaşlar. Bu tarz daha çok sanki bir erkek ya da bir çocuk endeksli olan bir insanın durumuyla alakalı bir yoğunluğunu merak edersiniz ya, siz de şu şartlar altında ailenizde olan bir insanın sonrasıyla alakalı ne yapacağını merak ediyormuşsunuz. Bununla alakalı merakınız yalnız çok fazla yoğunmuş gibi ve bu yoğunluğunuzun asıl sebebine baktığım zaman karşınızdaki insanın tavırlarını çok rahat buluyormuşsunuz. Ve bununla alakalı açıkçası karşınızdaki insan sizin tahammül sınırlarınızı birazcık zorlayabilirmiş. Ama görünen görüntüye bakacak olursam bu sizin yoğunluk yaşamış olduğunuz kişiyle alakalı maksimum Nisan ayına kadar sizi mutlu edecek şekilde de bir sonuç elde edecekmişsiniz gibi görünüyor. Şu dönemlerde maddiyatla alakalı konularımızda açıkçası kendinizi kısmi olarak bir şekilde çeviriyormuşsunuz gibi görünüyor. Fakat kendinizi bu çevirmiş olduğunuz dönemlerde ciddi anlamda ara ara tedirginlikler yaşıyormuşsunuz. Ve bu görünen görüntüye bakacak olursam Şubat ayından sonrasında, ama bakın mucizeler yaratılmıyor. Şubat ayından sonrasında maddi durumunuzla alakalı, iş konularınızla ilgili şu anki durumunuza göre biraz daha rahatlayacağınız bir süreçte olacaksınız. Ve Nisan-Mayıs ayları gibi maddiyatla alakalı olan durumlarınızda, işle alakalı sanki elde edeceğiniz bir başarı, bir sonuçla ilgili olan durumlarda da bu sonrası için size iş konularıyla alakalı güzel bir duruma sebep olacak olarak görünüyor. Bir de arkadaşlar herhangi bir yıl ortası gibi yapacağınız herhangi bir yer değişimi ya da bir insanın yer değişimiyle alakalı taşınma tarzında duruyor. Olan bir durumu ile ilgili bir önceliğimiz olacak. Ama bu durum 6. ay ve 7. 8. aylar arasında olacakmış gibi. Bununla ilgili bir merkezimizde olacak. Önceliğim tabii ki sizsiniz ama siz değil de yakınlarınızdan bir insan da olabilir. Bu şekilde olan durumla ilgili acaba doğru mu değil mi diye düşüneceğiniz bir süreç olacak. Evet, bu taşınma, yani bu yer değişimi her türlü olacak ve sonuçta gayet iyi olacakmış olarak duruyor.
Bununla alakalı siz de kendiniz rahat olmanız gerekiyor. Yalnız arkadaşlar yıl ortaları gibi Nisan'dan sonrasında evet gayet iyiyiz. Fakat yine işle alakalı olan durumlarımızda özellikle 9. aydan sonrasındaki dönemde bir böyle bocalama dönemi olur ya, sizi yoracak olan bir durum olur. İş ya da maddi durumlarımızla alakalı sizde de bu şekilde durumlar olacak. Hatta o dönemde isminin içerisinde iş ve para kaynaklı I, I harfinin geçtiği, L harfinin geçtiği bir insanla alakalı yapacağımız konuşmalarda fazla fevri davranacaksınız. Sanki ortada bir yanlış var ya da bir problem var ve bununla alakalı durumu bu kişinin üstüne yıkar gibi ya da bu kişinin, yani bu harflerin geçtiği kişiden kaynaklıymış gibi. Evet, aslında bu konuda da yanılmıyorsunuz. Fakat bu insanla alakalı olan durumlarınızda, söylemlerinizde daha keskin ve daha kararlı olacak olursanız sanki sizin için çok daha iyi olurmuş gibi görünüyor. Ve eğitim endeksli hareket eden ya da eğitimle alakalı beklentisi olan akrep burçları için ise bana şu anki burada gördüğüm görüntüde siz şu an bile eğitimle alakalı birçok konuya hazırmışsınız gibi. Ama yine de Mart-Nisan aylarında eğitimle ilgili rahatlığınız dillere şayan diyebilirim size. Bu konuyla ilgili biraz daha mümkünse üzerine düşmenizi ben tavsiye ediyorum. Ha, bu durum size herhangi bir başarısızlık getirir mi? Hayır, eğitimle alakalı beklentisi olan akrep burçlarımız varsa bile çok net olarak bir başarılı bir sonuç elde edeceğinizi söyleyebilirim. Hani şu anki durumunuzda bile bir hazırlığımız söz konusu, hazırmışız gibi. Sadece yılın sonlarına doğru olan süreçlerde eğitimle ilgili beklentimiz olan kişilerde biraz daha gereğinden fazla çaba sarf etmemiz gerektiğini görecekmişsiniz. Bir de Akrep Burcu ikili ilişkileriyle alakalı olan durumlarda biraz daha stabilitenizi koruyacakmışsınız gibi. Akrep Burcu ile alakalı genel anlamda yılın en azından temeline diyebilirim ya. Hani temeline baktığım zaman maddi, eğitim ve biraz daha finans işleriyle yoğun geçecek olan bir durum. Ama yine de ikili ilişkinizde ilişkisi oturmuş evli ya da nişanlı olan akrep burçları mevcuttaki kişiyle devam edeceksiniz. Hatta karşınızdaki insanın size destek oluşu ya da olmaya çalışıp da istediğiniz gibi söylemlerde bulunmamasından kaynaklı ufak tefek sürtüşmeler yaşayabiliriz. Ama konumuz bu değil. Hatta bununla ilgili ikili ilişkinizle alakalı Biraz rahat davranıp karşınızdaki insana duygularınızı birebir ifade edemediğiniz için özellikle yıl sonu gibi olan süreçlerimizde karşınızdaki insanla alakalı pişmanlık duyarsınız ya, ona karşı olan söylemlerinizle ilgili sizde de bu şekilde durumlar görünüyor. Bunu yaşamak istemiyorsanız arkadaşlar, ikili ilişkinizdeki insanın sizin için yapmış olduğu fedakarlıkları ya da size yardımcı olma çabasını göz önünde bulundurun derim ben. Yalnız olan <clears throat> akrep burçlarımız var ise arkadaşlar, maksimum 5. aya kadarki süre içerisinde çok net olarak hayatınızda birilerinin olacağını, en azından yalnızlık duygusundan kurtulabileceğinizi söyleyebilirim. Ama uzun vadede kaderinizdeki insan bu mu diyecek olursam en azından şu şartlar altında değilmiş gibi. Şimdi burayı bir netleştirelim. Şu dönemde aile konuları ile ilgili endekslenmiş olduğunuz durum, ama altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Bu babanız olabilir, abiniz, ablanız, çocuğunuz. Hani bu şekilde bir insanmış gibi görünüyor. Eşiniz de olabilir tabii ki. Bunun gelecekle alakalı ne yapacağı konusunda <clears throat> bir kaygımız varmış. Bu en büyük çocuğunuz olma ihtimali çok yüksek eğer birden fazla çocuğumuz varsa ya da ailenizde bir baba üyesi var ise bu olabilir arkadaşlar. <clears throat> Bunun geleceğiyle alakalı bir kaygımız varmış. Bir süre bekledikten sonra içiniz rahat olsun arkadaşlar. Zaten bununla ilgili Ocak-Şubat ayları gibi duyacağınız bir şey sizin kendinizin rahatlamanıza yardımcı olacak olarak görünüyor. Karşınızdaki insanın rahatlığıyla alakalı da siz kendinizi boşuna yoruyorsunuz. O gerektiği zaman da istediği şeyi yapabiliyormuş. İş konularıyla ilgili de arkadaşlar fikir alışverişinde bulunacağınız isminde Rize'nin R'si harfinin geçtiği bir insan olacak. Size karşı bir söylem, bir fikir de bulunuyor. Hayır arkadaşlar, bu durum, bu kişinin söylemlerini kale almayın çünkü sizi aşağı çekiyor. Bu da maksimum Şubat ayına kadarki dönem içerisinde olacak olarak görünüyor. Bu işle alakalı olan durumlarınızda mümkünse eğer isminde U ya da Ü harfinin geçtiği, E harfinin geçmiş olduğu kişilerin bu iş, maddiyatla alakalı söylemlerini biraz daha kale alacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Sizin maddiyatla alakalı durumunuzda olacak olan düzelme az önce söylemiş olduğum gibi 4. 5. ay gibi olacak. Yalnız bu düzelmemiz evet size kendinizi iyi hissettirecek. Fakat maddiyatla alakalı yakın geçmişinde yapmış olduğunuz, atıyorum düzeni döndürmek için ya da almış olduğunuz borç olabilir. Bu şekilde olan durumlardan dolayı hani çok mucizeler yaratamıyoruz, bilginiz olsun. Ama yine de kendinizi iyi hissedecekmişsiniz.
Ve bu ikili ilişkilerle alakalı olan durumlarımızda o kadar çok şey düşünüyorsunuz ki, o kadar çok şey için yoruluyorsunuz ki ikili ilişkinizi hep bir sonraya bırakıyorsunuz. Hep bir sonraya. Yalnız karşınızdaki insan bu durumla alakalı yoruluyormuş ve farkında olmadan ara ara size söyleyeceği, özellikle bakın Mart ayı gibi olan süreçlerde size karşı söyleyeceği bazı söylemleri aslında kendisini ötelemiş olduğunuzla alakalı şikayetleri olacakmış. Buna bir dikkat edecek olursanız aslında iyi olurmuş gibi ama yine de tercih sizin. Bu bir yer değişimi, bir taşınmakla alakalı olan durumla ilgili önceliğim sizsiniz fakat siz değil yakınlarınızdan biri de olabilir. Çünkü Akrep Burcu etrafındaki insanları da baskın olarak düşündüğü bir yıl geçirecek. Bundan kaynaklı bu durumla ilgili her türlü bu yer değişimi olayı olacakmış arkadaşlar. Maksimum 8. 9. aya kadarki süre içerisinde bu yer değişimi olacak ve bu değişimden sonrasında her şey çok daha güzel olacak. Ve arkadaşlar Nisan ayı gibi bir maddiyatımızda bir rahatlama olacak demiştim. Ve maksimum 6. 7. ay gibi olan süreçlerimizde de muhtemelen işinize ek bir şeyler daha yapacağınız görünüyor. Fakat yine de böyle bir şey değil de işinizi büyütmek gibi ya da işinizde istediğiniz noktaya gelmek gibi 6. 7. aydan sonrasında bir durumumuz olacak. Siz asıl maddiyatla ilgili rahatlayacağınız dönem o zaman olacak. Ve eğitimle alakalı beklentisi olan akrep burçları için ise bana burada görünen evet güzel bir başarı elde edeceğimiz görünüyor. Yalnız bu başarının getirisi olan biraz ukalalık mı desek, kendimize özgüven artışı mı desek, sizde de bu şekilde durumların olacağını görüyorum. Bu durum sizin anlık dengenizin şaşmasında yardımcı olabilir. Bu konuda mümkünse özgüveninizi, evet özgüven güzel bir şey ama bunu çok abartmayacak olursanız çok daha iyi olacakmış. Ve arkadaşlar yıl içerisinde Akrep burçlarının genelinde şehir dışlarına git gelme durumu ya da yurt dışı ile bağlantılı olan bazı durumlarınız da olabilirmiş ki bu durumları da biraz erteleyeceksiniz ama her türlü sizin için olumlu olacak olarak görünüyor. Bu bir dönem arkadaşlar, bu iş kaynaklı olan durumlarınızda da bir işinizde yer değişimi, şartlarınızda değişim şeklinde bir durumumuz olacak olarak görünüyor. Ama bununla alakalı tercih sizde. Hayır, bir değişim yapmayın. Yaptığınız işin arkasını kovalayın. Bu size her türlü getiri sağlayacak olarak görünüyor. Sadece sizin istediğiniz kadar rahat olamıyorsunuz. Bu var. Ve Yıl sonu gibi olan süreçlerimizde maddiyatla alakalı çok fazla uğraştığınız döneme denk gelecek. İstediğiniz sonucu almadığınızla alakalı şikayet ediyoruz. Aslında maddi durumunuzun yıl sonu gibi kötü olduğundan değil, sizin istediğiniz şekilde birikim yapamadığınızdan kaynaklıymış. Yani çok da fazla şikayet etmeyelim. Yıl sonu gibi ikili ilişkilerinizde olan durumlarda ise karşınızdaki insanın size karşı söylemlerini duymak yerine biraz daha uzak kalmayı tercih edecekmişsiniz. Bakın ikili ilişkinize siz zarar veriyorsunuz ve hatta bununla alakalı karşınızdaki insan size bir şey söylediği zaman da biraz daha keskin konuşup bitmekle alakalı söylemlerde bulunursunuz ya, sizde de bu şekilde durumlar oluyormuş. Bununla alakalı isterseniz daha sakin olursanız sizin için daha iyi olacak. Gerçi ben sağlıkla alakalı çok baskın bir problem görmüyorum ama yine de anladığım kadarıyla 2021 yılı içerisinde bel yukarısıyla alakalı göğüs olabilir, solunum, ciğerler olabilir. Bir sağlık problemi yaşayacağınız, bununla ilgili bir doktor yolumuzun olacağını, bir de ayrıca anladığım kadarıyla boğaz ya da diş olabilir arkadaşlar. O bölgeden yana da boyun yukarısıyla alakalı da bir sağlık problemi yaşayacakmışız. Buna da dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bilginiz olsun. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir. Şimdi aşk hayatınızla alakalı, ikili ilişkinizle ilgili sizi 2021 yılı içerisinde neler bekliyormuş hemen onun yorumlamasını yapıyorum arkadaşlar. 2021 yılı içerisinde ikili aşk hayatınızla alakalı yılın ilk dönemlerinde karşınızdaki insana, birlikte olduğunuz insana karşı onun çevresiyle alakalı olan durumlardan dolayı şikayet halinde olduğunuz ve söylendiğiniz bir dönem geçireceksiniz. Yıl ortası gibi <clears throat> arkadaşlar ikili ilişkisinde evlilik ya da birlikteliğini oturtmak isteyen insanlar varsa aşağı yukarı Mart, Temmuz ayı arasında sizin için doğru zamanlarmış ki muhtemelen akrep burçları o tarihte bir evlilik ya da nişanla alakalı bir adımınız olabilirmiş. Aynı zamanda yine yılın ilk dönemlerinde düzenli ilişkisi olanlar için ise yılın ilk dönemlerinde yaşamış olduğunuz problemleri belli başlı dönemlerde başkaları yüzünden ilişkinize yansıtıp karşınızdaki insanı üzeceğiniz süreçlerimiz olacakmış. Bir de kendini yalnız hisseden, yalnız olduğunu düşünen akrep burçları için ise hemen yılın ilk dönemlerinde değil de 6. 7. aya kadarki süre içerisinde hayatınızda duygusallıkla alakalı bir birlikteliğinizin olacağını ve hatta yıl sonu gibi bu durumunda sizin için çok daha iyi olacağını söyleyebilirim. Ama aşk hayatınızla alakalı karşınızdaki insanın görselliğinden emin olsanız da ona çok baskın güvenip ondan vazgeçemeseniz de arkadaşlar karşınızdaki insanla ilgili aşırı derecede fevriyiz.
Sanırım karşınızdaki insan size biraz fazla mı yumuşak davranıyor? Hani eleştirmeyin beni ne olur, o şekilde görünüyor, o yüzden söylüyorum. Bununla alakalı fazla yüklenmemenizi ben tavsiye ediyorum. Genel anlamda sizleri neler bekliyor diyelim. 2021 yılı içerisinde her anlamda ama maddi olarak gerçekten düzeleceğiniz bir süreçteyiz. Bunu bilin, ısrarla söylüyorum. Ve hatta yılın ilk dönemlerinde maddiyatla alakalı olan durumlarınızda yaşamış olduğunuz olaylar, para beklentilerinizle alakalı olan durumlarınızdan kaynaklı bir mülk alımına bile yeltenebilirmişsiniz. Ya da herhangi bir yerle ilgili yeni bir girişim, bir ev tutma, iş yeri vesaire gibi bir girişiminiz de olacak yılın ortasına kadar ve yılın yine orta dönemleri Nisan, Haziran ayları arasında olan dönemlerde etrafınızdaki insanların da genel anlamda size yardımcı olmak istediğini anlayacakmışsınız. Ve ikili ilişkilerinizle alakalı arkadaşlar, az önce de tarihi vermiştim. Muhtemelen yalnız olan ve ilişkisi olup düzene oturur mu diyen insanlar için evet, birlikteliğinizi resmiyete taşıyacağınız bir yılımız olacak. Ve bu resmiyete taşıyacak olan kişiler için yıl sonu gibi de her şeyin çok daha iyi olacağını söyleyebilirim. İkili ilişkilerinizde ufak tefek problemlerimiz olsa da ilişkinizin devam edeceğini bilmeniz gerekiyormuş. Sadece bu size çevrenizdeki insanların bazı konularda yardımcı olacağını söyledim ama bu yardımcı olacak olan, size destek olmaya çalışacak olan kişilerin yeni insanlar olmadığını bilmeniz gerekiyor. Bu iş ya da maddiyat olsa bile daha önceden tanımış olduğunuz insanların size destek olacağını bilelim lütfen ve güvendiğiniz insanları o kişilerden tercih etmeniz gerekiyor. Yeni insanlardan değilmiş. Şimdi de enerji kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Enerji kartlarımız da 2021 yılı içerisinde ciddi anlamda yılın baş dönemlerinde ve geçen yıldan kalan durumlarınızda çok fazla emek vermiş olduğunuz olaylarınızın olduğunu ve bundan kaynaklı da fevriliğinizin devam edeceğini, bu konuda sakin olun. Ve dediğim gibi iş ve maddi durumlarınızla alakalı çok daha iyi süreçler olacağını, yıl sonuna yakın, yıl ortasını geçtikten sonraki durumlarda aşk hayatınızda yaşanılacak olan hengame ve kafanızı karıştıracak olan durumlar olacak. Mümkünse ikili ilişkilerinizle alakalı anlık olarak karar vermemeye özen gösterecek olursanız sizler için çok daha iyi olacakmış. Ve eğitimle alakalı olan durumlarımızda, beklentilerimizde her türlü istediğimiz sonucu alırmışız arkadaşlar. Ve hatta sadece siz değil, Siz yıl sonu gibi etrafınızdaki bazı insanlara da yardımcı olacakmışsınız. Bu yardımcı olmuş olduğunuz konularla ilgili de inanın bana belki o kişiden değil ama farklı insanlardan bile olsa bunun karşılığını alabilecekmişsiniz. Belki mali olarak, birebir olarak beklentinizin olduğu gibi değil ama kötü de olmayacak olan bir yıl, bundan emin olabilirsiniz. Yine de hakkınızda hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.